Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Şurada birikmiş takvimler var. Onların ön yüzündeki hadis-i şerifleri okuyayım istedim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdu ki, her kim her cuma günü, kim her cuma günü anne babasının veya ikisinden birisinin kabrini ziyaret eder de onun ya yanında Yasin-i Şerif okursa Allahu Teala bu suredeki her bir harf adedince o mevtaya mağfiret eyler buyurmuş. Dolayısıyla kardeşlerim, zaten cuma günü kabir ziyareti yapmak sünnettir. Annemizin, babamızın, dedemizin, artık kimse yakınlarımız, onların gidelim ruhu şerifleri için, ruhları için ne okuyalım? Yasin-i Şerif okuyalım. Dualar ve okunan Kur'an-ı Kerimler ölülere ulaşır çünkü. Efendimiz Aleyhisselam yine buyurdu ki, ümmetimin fesada uğradığı, sünnetim ile amel edilmediği zamanda benim sünnetime sarılan kimseye yüz şehit sevabı vardır buyurmuş. Efendimiz Aleyhisselam'ın sünnet-i seniyelerini kardeşlerim gücümüz yettiği kadar yapmaya gayret edelim. Rabbim muvaffak eylesin. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki, her ölen insanın ameli mühürlenir, artık yeni sevap yazılmaz. Öldüğü için defter kapalır ama bazılarının e, defteri ne oluyor? Kapanmıyor. E, sadakayı cariye işte yaptığı zaman bu sadakayı cariyelik işlerden e, gelen sevaplar yazılmaya devam ettiği için onların e, defteri kapanmıyor. İşte ancak Allah yolunda nöbet tutarken ölenler müstesna. Muhakkak onun için amelinin sevabı kıyamet gününe kadar arttırılarak devam ettirilir ve kabir fitnesinden, sualinden de emin olur buyurulmuş. Yani bu şehit için, Allah yolunda nöbet tutanlar için olduğu gibi diğer bir hadis-i şeriflerde de işte sadakayı cariye dedik ya, Yol yaptırmış, köprü yaptırmış, efendim çeşme yaptırmış değil mi? Ya da bir alim yetiştirmiş, evladını hoca yetiştirmiş, efendim ya da bir kitap yazmış. Bunlar kendisi ölüp gitse dahi bunlardan elde edilen bütün hayır, hasenat, sevaplar bu kişinin amel defterine yazılmaya devam edecektir. Allah'ım Celle Celaluhu bizler ölüp gittikten sonra ardımızdan defteri kapanmayan efendim sadakası cariyesi olup devamlı sevap yazdıracak ameller nasip eylesin. Amin. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki, kul Kur'an-ı Kerim'i okuyup hatmettiği zaman altmış bin melek ona istiğfar eder. altmış bin tane melek o kişiye istiğfar ederse, Ya Rabbi bu kulunu affet derse, Allahu Teala o altmış bin tane meleğin efendim e, duasını, istiğfarını kabul eder kardeşlerim. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'le çok meşgul olalım, okuyalım, hatim yapalım. Her gün mutlaka elimize Kur'an-ı Kerim alalım kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim'siz yaşamayalım. Efendi Hazretlerimizin bir sözü var. Kur'an bizim ruhumuzdur. İnsan hiç ruhundan ayrılır mı? Hazreti Osman Efendimiz benim en huzursuz, en mutsuz, en şey olduğum zaman Kur'ansız geçen günüm, yani Kur'an'ı okumamışım, Kur'an'ı elime almamışım bir vesileyle işte en mutsuz günüm benim o gündür demiş. Öyle bir sözü var mübareğin. Evet. Allah'ım okumuş olduğumuz e, Kur'an-ı Kerim'imizi, hatimlerimizi kabul eylesin. Amin. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyurdu ki, kim faziletine inanarak ve mükafatını sadece Allahu Teala'dan ümit ederek Kadir Gecesi'ni dua etmek, nafile namaz kılmak ve Kur'an-ı Kerim'i okumak gibi ibadetlerle ihya ederse geçmiş günahları bağışlanır buyurulmuş. Rabbim Celle Celaluhu e, Kadir Gecemizin gündüzündeyiz. Allah'a şükürler olsun. Akşam namazı, yatsı namazı değil mi? Cemaatle kıldık, teravih namazlarımızı eda ettik. Sahurumuza kalktık. Efendim, Kur'an-ı Kerim tilaveti, teheccüd namazları derken burada bir de en önemli bir nokta, yatsı namazına gittik. Sabah namazının da cemaatine gitmek lazımdı ki gece boyu ibadet etmiş gibi yazılsın. Yani bir insan Kadir Gecesi'nde bütün geceler için aynı da yatsı namazına gider, sabah namazına da giderse o geceyi ihya etmiş gibidir. Allah'ıma şükürler olsun, bize nasip oldu. Efendim Rabbim kabul eylesin. Yani bir de sabah camiden geldim, biraz uyudum. Bir güzel rüya gördüm. Allah'a şükürler olsun. Neydi o güzel rüyada? Böyle yine Kabe'ye gitmişiz. Böyle dışarıdan ağrı böyle gittim gittim en son Kabe'nin etrafına bir baktım, geldim. Tavaf yapıyorum. Birkaç kişi var. Yani sonra bir şeyi fark ettim. Böyle işte Hacer-ül Esved, oralara dokunuyorum, öpüyorum, bakıyorum böyle. Sonundan bir şeyi fark ettim. Allah Allah, kimse yok Kabe'de. Bize özel gibi olmuş yani. Çok feyizli bir rüyaydı. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Manevi kuvvet olur. Yani bana hakikaten çok manevi bir kuvvet oldu. Allah'ıma şükürler olsun. Kadir Gecesi'nden e, ihya etmemize belki bir işarettir diye de kendi kendime şey verdim yani biraz rüyadan. İnşallah gecemizi de alacağımızı almışızdır diye ümit ediyorum Rabbimden. Evet. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam buyurdu ki, Kadir Gecesi olduğu zaman Cebrail aleyhisselam meleklerden kalabalık bir toplulukla beraber yeryüzüne iner de ayakta veya oturarak Allah azze ve celle'yi zikreden her kul için istiğfar ederler. Allah'ım Celle Celaluhu bu güzel meleklerin istiğfarından mağfiret olan kullarından eylesin bizleri. Allah'ım Celle Celaluhu nice nice Ramazan-ı Şerif aylarına ulaşıp nice nice Kadir Gecesi'ni ihya eden, kazanan kullarından eylesin. Amin. Allah'ım Celle Celaluhu ümmeti Muhammed'i, ümmeti Muhammed'e birlik beraberlik nasip eylesin. Gazze'de, Filistin'de, Doğu Türkistan'da, dünyanın çeşitli yerlerinde Müslüman kardeşlerimize zulüm yapan başta Siyonist kafirler ve diğer kafirleri Rabbim kahru maru perişan eylesin. Amin. Vatan, vatanımızın içinde bizden gibi görüken e, hainleri, kafirleri, münafıkları, hırsızları Rabbim kahru maru perişan eylesin. Onlara gün yüzü göstermesin. Onlara idare nasip etmesin. Onlara makam mevki nasip etmesin.
Allah'ım Celle Celaluhu buraları gasp edenlerin de tez zamanda şu milletin parasını çalanların efendim devletin makamlarına çöreklenip milletin parasını çalanları tez zamanda Rabbim ifşa eylesin. Gerekli cezayı almalarını Rabbim nasip eylesin. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allahümme salli ala.